I'm just a step away, I'm just a breath away, losing my faith today.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Battlefield üçün multiplayer'ine hoş geldiniz. Evet de ben mi kullanıyorum lan? Yemin et, ben uçak kullanamam ki. Pardon, helikopter. Neyse kullanalım bakalım. Haydi. Hoşmuş. C. Yok yok, işte iyidir ha. Evet, ben de artık Battlefield'ci olmaya karar verdim. Bir Call of Duty'ci olarak. Hoşmuş ya, güzel yapmışlar amına koyayım. Gecenin beşi zaten beni deli sikmiş, ben gecenin beşinde bu oyun oynuyorum. Asiktir. Ay dur, kontrol kontrolümü sikeyim. Aa, atla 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 atla, aç paraşütü. İn. Var mı kimse? İn bakalım babacım he. Yürü pampa. Nereye gidiyorum? Kesin bok gibi oynayacağım amına koyayım. Aha. Adam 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 adam. Lan vuramıyorum. Lan vuramıyorum lan, dur dur vurma, Allah sen vurma. Videodayım pampa, videodayım. Öldü öl anana. Sikerim ama arkadaş. Tövbe bak, e, bak oyunun başında şey yaptım, cinnet geçirdim oyunun başında. O kadar vurdum ölmedi. Ben bu silahı aparat takamadım amına koyayım. Yok mu şuradan biri? Aa. Aa, anasının nikahında. Tamam. Amına. Ha tamam. Doğ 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 doğ. Bu ne lan? Tank mı? Ben mi sürüyorum? Yemin et lan. Çok hoş. Bin. Bin ırzını sikeyim, bin bin. Bu nasıl gidiyor? Böyle yavaş gidiyor amına koyayım, dur. Sanki yavaş gidiyordu. Tank kullanıyorum, tank. Çekilin lan yoldan. Aman tamın siktiklerim, çekilin. Bir iki diye şey yapmıyorum lan bu. Neyse yürü. Aha! Düşman! Orospu evladı düşman. Kitlenme lan bana orospu çocuğu, kitlenme. Ay kitlendi lan. Ah vuracaklar. Ananı sikeyim vuracaklar. Vurma lan. Oo vurdu pampa, iyi vurdu şimdi, Allah var. Aman kodumun öldürme. Vuruyorum bari, niye öldürüyorum? Bak su ver su. Allah'ım.
Sabahın beşinci beni bağırttırıyorlar ya. Doğ yok bunda doğma ya. Doğ bunda doğ. Doğ bunda pampa doğ. Hadi. Nerede yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Denize mi giriyorsunuz? Çalılıklarda sikişiyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Çakışıyorsunuz mu siz ya? Gecenin beşinde beni silahımla hiç memnun değilim beyler. Ah siktir. Aha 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 dur. Vurma amına kodum, vurma. Bir dakika. Nerede lan? Yönümü şaşırdım. Bir dakika. Ah siktir aha. Burada adam yok muydu? Hayda, yanıma geçmiş orospu çocuğu. Helikopter vurmuş. Oha, ne yaptın amına koyayım? Git uçak vur, tank vur. Beni niye vuruyorsun gavat? Uçak gelmiş beyler. Uçak uçak gelmiş beyler. Uçak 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 uçak. Hadi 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 hadi. Bindim mi şimdi ben? Hoş, çok güzel. Kesin düşeceğim. Hayvan gibi düşeceğim ama hayvan gibi. Hop, şöyle havalanırsak yalnız. Havalan havalan. Yüzünü siktiğim baba. <laughs> Ulan kesin düşeceğim dedim de nasıl havalanıyor hiç bilmiyorum. Batlak mı ne batlak bu bildiğin öküzlük hayvanlık bu bildiğin lan. Kime ateş ediyorsun sen? Bir tane daha varmış beyler. Bu sefer uçuracağım. Pim pampa buna. Yalnız önümden çekilirsen. Çekil lan önümden. O ibneye bak. Çık önümden be. Beyler. <laughs> altıya bir oy- ben bir tane adam mı öldürmüşüm? Nasıl öldürdüm lan? <laughs> Lan var ya, yok ya daha uçağı siksen bilmem onu. Beyler çok kötü oynuyorum. Hayvan gibi oynuyorum. Farkındayım. Sövmeyin. Türk server falan yok mu? Bunu bilmiyorum amına koyayım. Bilmiyorum şimdi. Cahilliğime verin amına. Call of Duty'de fena oynardım ama Call of Duty'de tanımam. Belki açarız bir Call of Duty server de. Server pardon, server açarız da. Artık Call of Duty oynayan fazla yok ya. Ya o multiplayer'ını oynayan fazla yok. Ben niye o kadar oyuna girdim ya? Bana ne oyundan ne zevk oluyor işte, zevk aldığında oyna sikerim oyunu, bana ne ya? Yok mu adam? Sen bizim adam mısın abi? Ne adı senin? Joyon. Konnichiwa gibi amına. Adam yok mu adam? Ben neredeyim lan? Oha! Ananı s- Lan helikopter geldi. Helikopter geldi. İniyor bak oraya, indi indi indi. Koş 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 koş. Gerizekalı oraya koş oraya. O adam indi oradan. Ne oldu lan, patladı mı? Beyler ne oluyor orada?
Kesin burada adam çıkacak. Veya helikopterden mi ateş ediyor? Oha. Sikseydin. Eğilsene bir ya. Yavaş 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 yavaş. Vay orospu çocuğu, gel buraya. Amanı tamanı sikeceğim, gel. Ya Allah'ım vuramadım. Koş koş koş, ağzına sıçıyorsun. <gasps> Askeri araç geldi. Dur dur dur, geri geri geri. Geri bas geri bas geri bas. Orospu çocukları gidin lan. La gidin la gidin la gidin la, öldüm Allah. Ben bin türlü belanı versin. Orospu çocuğu puh, sabahın beşinde bağırttırma lan beni. Ama bak yine dellendim beyler ya. Allah'ım beni delirtiyorlar. Bunun yanında doğma. Uçakta doğ, uçakta doğ, uçakta doğ, uçakta doğ. Bu sefer, bu sefer kullanacağım. Anladım olayı şu an, şu an çözdüm olayı. Şöyle mi? Evet. Oo çok hoş. E ben bunu kullanamıyorum. Vay oç, gel buraya, gel gel. Lan. Dur dur. Sakin sakin sakin, şöyle şöyle döneceksin. Şöyle dönsene oç, dönsene. Lan dön. Lan kalk. Lan Allah belanı versin. Puh orospu çocuğu ya. Bu uçağı yapanın anasını sikeyim ben ya. Orospu evlat. Tövbe tövbe. Atlamışım lan son anda. Yine şeyden öldüm, yasak bölgeden öldüm. Evet ha, batlak ha. Kötü şans ha. Bu bildiğin öküzlük pompa yani, ne kötü şans. Neredesin sen? İyi, çatışmaya götür beni, çatışmaya biraz çatışalım ya. Ananı s- seveyim, o ne? Yavaş be, daha yeni girdik. Şurada bir sniper olacaktı var ya beyler. Adam var mı adam? Biri bana sıkıyor ama. Ben şuraya çıksam çok makbule geçecek. Adam mı? Yok. Tamam. Devam. Ay vurma amanı. Ya vurmayın beyler, vurmayın ya. Şurada video çekiyoruz. Video çekiyoruz. Berbatlığa bak. Bak berbat, berbatlığa bak. Neredeyim ben? Ee, sekize bir oynuyorum. sekize bir. Ben bir taneyi öldürdüm bile hatırlamıyorum yani. Ben o ipneden intikam alacağım beyler. Kime sıkıyor? Ananın. Kaç oğlum kaç. Kaçın beyler kaçın. Bırakın Rusya'yı Rusya'yı kaçın. Türkiye olsa yine iyi de Rusya. Aha. Gel gel buraya. Ben öldüreceğim, çık.
Nasıl öldürdün lan? Bana da öğretsene pampa. Ay ay ay, sıkıyor adam bak orada, adam, adam orada bak, adam ananı adamı öldürdü. Sniper. Tamam. Aman tövbe tövbe. Sniper mı lan? Yo. Sniper mı? Pezevenkin şeyi. Dürbünü iyi. Ben onu niye takamıyorum? Customize işte buradan takılması lazım. Nasıl takacağız? Squad mı? Yo. Böyle bununla takılması işte lazım. Taksana. Sniper var. O ne? A K kırk yedi mi? Keleş mi ne bu? Ya bunlar iyi hoş da pampa yani bana şey lazım, anlatabiliyor muyum amına koyayım? İşte bana bundan lazım. Bunu aha şöyle çekiyorsun galiba. Çekilsene oç. Çekilmiyor beyler. Of, sebay mıdır, sabay mıdır, sabah mıdır, ne boktur. Bunda da o işte. Bak şu tarafta, bak şu tarafa gideceğiz, gel. Neredesin? Az siktir, sen ne ara geldin? Ben ona ölmeyeceğim, ben ona ölmeyeceğim. Amına, amına Ferdinand. Siktir git, Manchester United'da oyna yarram. Bana ne vuruyorsun? Allah'ın öküzü. Ben yok ya, bunları girmiyorum. Aa, helikopter olur bak, helikopter olur. Helikopteri en azından sürebiliyoruz. Nasıl havalanacak? Şöyle basıyorum. Böyle gideceğiz, tamam. Şöyle havalan pampa, havalan havalan, korkutma insanı. Oyunda bile helikopter kullanamıyorum. Düşün gerisini siz düşünün artık. Oy. Yalnız yanlış yere gidiyorum pampa. Tamam böyle tatlı tatlı ilerleyelim işte. Şuraya amanım. Lan gitsen mi, gitmiyor mu lan bu? Aha, beni biri vurdu. Lan vurmayın. Lan vurmayın lan, vurmayın vurmayın. Orospu çocukları vurmayın. Aman zamını siktiklerim vurmayın. Allahsız kitapsızlar vurmayın lan. Ateist pisler vurmayın lan. Vurmayın lan. Bak adam da ne var, uçak savar mı var, ne bok var. Beni burada doğar ha. Lan denize sürme şu arabayı, amına kodum salağı, şuraya gitsene. Bak bak mala bak bak, Allah seni kahretsin, neredesin lan sen? Adın ne senin adın? Hadi ben Sabay, sen iyiydin lan, seni kim sapıttırdı? Hadi ben oynayamıyorum, sen niye oynayamıyorsun? Bu arada Battlefield be beleş olmuştu, o yüzden hepimiz aldık yani. Almayan mallar var mıdır lan? Mal demeyelim de şimdi çocuğa durduk yere. Almayan var mı? <laughs> Olmasın bir zahmet. otuz dolarlık oyun, yirmi dolarlık oyun bedavaya geliyor. Alın bir zahmet lan. O ne, biri sıkıyor oradan. Sıkmayın sıkmayın.
Oğlum adam gibi bir yer yok mu şöyle güzel? Ah o düşman bölgesi. Ay korktum lan. Ananı sikeyim ya. Ben onu nasıl görmüyorum? Ben bizim adamı görüyorum, o adamı görmüyorum ya. Ay gözümü sikeyim. Sen ne ara vurdun? Bu adam fena ya yalnız. Silah melah. Bu susturucuyu nasıl takıyorsunuz? Pampa bana öğretsene. Bilmiyorum buna bin ya. Böyle hoş, böyle daha iyi. Ha, tamam böyle böyle sür işte, böyle şirin şirin tatlı tatlı. Gidelim amına. Hiç gerek yok yani. O ne? Kilitlenme, kilitlenme. Allah sen kilitlenme. Yüksel yüksel ha. Aha in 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 atla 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 atla. Oo. Oha be, yavaş, Allah belanı versin, yavaş göt herif, yavaş. Kim vurdu lan beni? Kendim mi öldüm? Kendim düşerek mi öldüm? Ben açtım paraşütü Allah'ım. Beyler hiç adamı öldüremeyerek rekor kıracağım. Bu Sebo'nun yanında doğmaktan da vazgeçmiyorum. Sebo, Pampa ne yaptın? Ne yaptın diyorum, sıkıyor. Allah belanı vermesin ya. Tank gelmiş beni tan kan tankın ortasına atıyor. Gel de sövme. Bizim niye tankımız yok? Bak orada düşman var. Her yer düşman kaynıyor. Sebay. Tamam Pampa sen sürersin, ben sana güveniyorum. Sen niye sıkıyorsun amına koyayım? Sen niye sıkıyorsun? Pampa biraz şey sür de düşmek yani. Ne oğlum, göremiyorum. Diğer tarafa geçilmiyor mu? Kime sıkıyorsun sen? Ben de sıkayım. Ananı ne güzel lan. Lan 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 bak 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 kilitlendi, kaç kaç at atla atla. Hop. Heh, evet. Şimdi buradan yardır. Yardır. Vurur muyum lan? Vuramam. Sniper'ım vardı. Ben sniper alsam vururum. Ya şurayı biri çöker misin Allah sen? Çök çök. O ne lan? O ne anasını satayım, o ne? Bak bak oça bak bak. Gel lan gel gel. Gel. Bak etrafta tanklar, manklar, o helikopterler uçuyor. Be alın şunları Allah sen. Eğil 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 eğil. Bak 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 sniper'ı gör. Sniper mı o? Sniper Ercan.
Allah belanı versin, korktum lan, korktum. Yapmayın şöyle efektler vermeyin. Orospu çocuğunun sniper'ı var. Ben de alacağım sniper'ı şimdi. Hadi bakalım, sniper alıyorum. Sniper'la en azından indiriyordum biraz. Hangisi lan, bu muydu? Bu. Tamam. Gir pampa gir. Aldım beyler. Yalnız çok kötü, şu tepeye çıkmam lazım. Onu da nasıl halledeceğiz biz? Kendi yerimizdeyiz herhalde. Tamam, rahat. Şimdi o tepeye çıkarsam oradan tek tek avlarım bu piçleri. Tamam. Yürü. Yardır. Tamam tamam, dur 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 şuna bir. Allah'ım korktum, böyle efektler vermeyin beyler. Yapmayın beyler. Evet, şunu C yap, çıkar mısın oradan? Ay, çık, bizim de işimiz gücümüz var. Şimdi şuraya çıkacağım. Buradan avlayacağım artık. İyi burayı. Pusacağım buraya terörist it gibi. Pusacağım. Amına koyacağım ortalığı. Şuraya, şuraya hoş. Ne hoş lan, hiçbir yer görünmüyor burada. Bura tamam. Şimdi gelin. Ne oldu lan? Tam böyle şey yapmaya başlarken bizim takım kaybetti. Tabi bizim gibi mallar olunca benim gibi hakikaten. Bir de fazla izlen. Utanın aman koduklarım, utanın. Yazık lan. Hakikaten yazık yani. Be, rezalet beyler. Ben bu videoyu belki atmam bile amına koyayım. Kills bir. Kill bir dakika, o değil lan. Ölüm on altı. on altı kez ağzıma yüzüme. Neyse ben bunu seri çekerim. Hoş oyunmuş da biraz alışmam lazım. Ben bu videoyu kapatayım, biraz daha oynayayım, alışayım. Neyse hadi beyler, gittim ben hadi. Aa, sabahın beşinde amına koyayım. Aydınlık oldu. Hadi gittim beyler. Hadi iyi bakın kendinize. Hadi gittim.